İsmim Davut Ceylan. 1996 yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. 2004 yılında SSK Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden beyin cerrahisi unvanını aldım. 5 yıl boyunca Bolu Köroğlu Devlet Hastanesi'nde beyin cerrahi uzmanı olarak çalıştım. 2010 yılında Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kurucu kadrosunda yer aldım. Ve 2015 yılında beyin cerrahisi unvanını aldım. 2011 yılında Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde özellikle beyin tümörleri cerrahisi ve beyin tümörlerinin biyolojik davranışlarıyla ilgili çalışmalarda bulundum. 2023 yılında Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesinden profesörlük unvanını aldım. Görev yaptığım bu süre içerisinde 14 yıl boyunca Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi beyin cerrahisinin hem idari hem de eğitim sorumlusu olarak görev yaptım. İlgi alanlarım başta bel ve boyun fıtığı olmak üzere omurga, omurganın doğumsal bozuklukları, skolyoz veya bel kayması gibi rahatsızlıkları, bununla birlikte omurga daralması, omurilik tümörleri benim özel ilgi alanlarım. Ayrıca beyin tümörü, beynin damarsal hastalıkları, beyin kanamaları, yine beyinde meydana gelen doğumsal rahatsızlıklar, özellikle hidrosefali dediğimiz beyindeki su toplaması benim özel ilgi alanlarım. Ama bununla birlikte algoloji ile de ilgilenmekteyim. Yani ağrı tedavisiyle de ilgilenmekteyim. 2024 yılından itibaren Sakarya Özel Beyhekim Hastanesi'nde çalışmaya başlayacağım ve çalışmalarımı bundan sonraki tıbbi hizmetlerimi burada devam ettireceğim. Teşekkür ederim.